İğne korkusu nedeniyle tedaviyi reddeden bir hasta ile hiç karşılaştınız mı?
Yani iğne korkusu nedeniyle tedaviyi reddeden hasta gördüm. Çünkü biz ağrı tedavilerini iğneyle yaptığımız, daha fazla iğneyle yapıyoruz daha söyleyebilirim. Bu iğne korkusundan dolayı tedaviyi kabul etmeyen veya tedaviye cesaret edemeyen insanlar olduğu gördüm.
İğne korkusu yaşadığı halde bunu doğrudan ifade etmeyip farklı gerekçeler öne süren hastalarınız oldu mu?
Yani iğne korkusunu olduğunu zannettiğimiz hastalar oluyor ve kendileri tedaviyi kabul etmiyor. İşte bunu farklı nedenlere bağlıyor olabilirler. Böyle vakalar var.
İğne korkusunu önemsemeyip sonrasında hastada kriz yaşanmasına neden olan durumlarla karşılaştığınız oldu mu?
Yani şimdi iğneden korktuğunu saklayan veya diyelim bu konuyu tam açık bir şekilde söyleyemeye çekinen insanlar tedavi esnasında iğneyi gördüğünde beklenmedik tabloyla karşılaşabiliyoruz. Bayılmalar, tansiyon yükselmeleri veya farklı sorunlar ortaya çıkabiliyor.
İğne korkusu doğuştan gelen bir durum mudur, yoksa sonradan mı gelişir?
İğne korkusunu şöyle izah edeyim. O noktaya bir giriş yapmak isterim. Korku, iğneden herkes korkuyor. Ben de korkuyorum ama bunun fobi olması önemli. Fobi demek biraz daha abartılı bir şekilde tablonun patolojik bir seviyeye gelmesi anlamına geliyor. Doğuştan da olabilir. Yani iğne fobisinin bir kısmı çocukken yaşadığımız travmalar veya karşılaştığımız bir yaralanma tablosu veya genetik olabilir. Çünkü ailede birinde, anne babada veya diyelim ki akrabadan birinde bu böyle bir korku varsa çocuklarda da olabilir. Ve bu nedenle de iğne fobisi genetik de olabilir.
Bir bireyin dövme yaptırabilmesine rağmen iğneye karşı fobi geliştirmesi mümkün müdür?
Yani dövme yaptırıp da gelen olan hastalarımız olabiliyor ve bunlar bazen iğneden korktuklarını ifade ediyorlar. Ben bunu çok garipsiyorum. Yani bunu anlamakta zorlandığım konulardan bir tanesi ama dövme yaparken bu elde edeceği güzelliği düşünerek mi motive oluyorlar bilemiyorum ama iğneden korkan dövmeli hastalarımız olabiliyor.